Merhaba, ben Ahmet Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Yükselen Koç ve Koç burçları sizlerle birlikte Mart ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Geçen aydan devam ediyoruz. Ee, hala e, bazı gizli olaylar, e, hastalıklar, başkalarına e, yardım etmemiz gereken e, bu alandaki aile bireyleri, bizim yardımımız, onların bize yardımı, bazı sürprizler, bazı tabii arkadan çevrilen işler, gizli olaylar her anlamda ve kendimizdeki değişiklikler, yapmak istediğimiz değişiklikler, parlak fikirlerimiz, yeniliklerimiz, aklımıza gelen başlatmak istediğimiz yeni işler, düşüncelerimizi başkalarına açmak, bu konuların ön planda olacağı ve ev aile konularında hobiler, çocuk, sanatsal faaliyetlerimiz, hayattan zevk aldığımız alanlardaki değişiklikler, tabii dış gelirlerimiz, ortaklaşa gelirlerimiz buradan bize olumlu destekleri, belki buradan gelirlerimizin olacağı, artacağı zamanlar ve tabii hukuki konular, danışmanlıklar, başkalarından e, bilgi almamız gereken, iletişimde olmamız gereken durumlar, durumları paylaşmamız e, ve dışarıdan alacağımız haberler, e, mali ve e, hukuki konuda yardımlar, tabii alım satım konuları yine ön planda olacağı, e, tabii depolama, stoklama, biriktirme konularında yine barındıracağımız bir zaman dilimi olacak. Evet, e, bunların içinde e, ama bizi tabii zorlayan şeyler e, var. Mars retrosu bitti dedik ama e, ayın biri itibariyle Venüs retrosu başlayacak on dört Nisan'a kadar süren ve on beş Mart'tan dokuz Nisan'a kadar sürecek olan Merkür retrosu. Bu bizi biraz zorlayacak tabii. Mer- bu arada Merkür de tabii bizim burcumuza girecek. E, Koç burçları olarak e, <clears throat> ayın üçünde burcunuza girecek. E, on beşinde retro harekete başlayacak. E, tabii bu e, aklımıza parlak fikirler gelmesi, bir şeylere başlamak için motive olmamızı sağlayacak. Bir şeyle değiş, bazı kendimizdeki değişiklikler yapmak istememiz, fiziksel e, görünümümüzdeki değişiklikler, yenilikler, daha e, haz odaklı olmamız, hmm, Yeni bir tarz, yeni bir kişiliğe bürünme, bir şeyleri değiştirme. Tabii kendimizde beğenmediğimiz bir bazı şeyler de var hala Kiron burcumuzda olduğundan dolayı bunları belki e, kaşımıza sebep olacak. Ama dikkatli olmamız gereken durumlar var. E, belli tarihlerde tabii e, geliş, olumlu gelişmeler olacağı gibi bunların bu retro gezegenlerden dolayı istenmeyen durumlarla da karşılaşabiliriz. Tabii alım satım konuları var. Bunlarda imzalar atılacak. Merkür Retrosu imza atmayın her zaman söylenen bir şeydir. Ee, ama tabii bunun için de olumlu günler, olumlu destek alınan zamanlar da var. Ya ama tabii bu sizin e, şey yeteneğinize, kabiliyetinize göre değişebilecek durumlar var. E, manipülasyonları veya e, alacağınız veya satacağınız e, e, metanın veya arsanın, evin veya depo gibi böyle alanlarda tabii bir şeyler değiştirmek, hava almak istiyorsunuz. E, kusurunu biliyorsunuzdur. Sorun çıkarabilecek durumları çok iyi biliyorsunuzdur. E, bunlarda da e, sizin de bunu kullanabileceğiniz durumlar var. Artık kendinize güveniyorsanız bir şeyler değiştirebilirsiniz. Evet, ay, ay bir ile birlikte daha e, tabii ta dışarıdaki işlerimiz devam ediyor. Başkalarıyla yapmamız gereken bazı gizli işler, gizli görüşmeler, yeni başlangıçlar, tabii burada sürprizler, e, ta, tabii ayda da bazı şeyleri bize başlamamız için zorlayacak bazı yenilikler, e, maddi anlamda bazı girişimler yapmamız gerekiyor. Bir şeyler almamız, satmamız gerekiyor. E, bir, iki, üç yine bugünlerde, hatta üç, üçünde zaten Merkür'ün burcunuza girmesi, tabii bu, bu dönemde bir de Merkür'ün aile olan durumu var. Yine buna da dikkatli olmak gerekiyor. Ee, tabii altısı zaten direkt başlangıçlarda bir şeyler hareket ettirmemizde, e, e, önce olmamızda bizi dürtecek bir şeyleri ilerletmek isteyeceğiz. Tamam, tabii e, sıkıntıların e, biraz e, hafifletebilmesi için biraz daha sabırlı olmamız gereken birkaç gün daha var. Altısı, yedisi gibi yine biz isteklerimizden bir şeylerin ilerlemesi konusunda alım satım konularında olacak. Kafamızdaki almak istediğimiz, satmak istediğimiz şeyler de bize fırsatlar sunacak. Tabii buradaki dediğim gibi handikapları biliyorsanız E, bu günleri kullanabilirsiniz. E, ister istemez e, bir şeylerin akışta olacağı fırsatlar karşımıza çıkacak. Bize de olumlu, verimli gelebilir. dokuz on zaten olumlu gelişmelerin olacağı zamanlar sekiz dokuz. Tabii bunlar hem ev, aile konuları da olabilir. Bir şey almak, satmak olabilir. Ticari işlerimiz olabilir. Depo, depolarımızla ilgili konular olabilir. Şimdi bir şeyleri biriktirdiğimiz, e, e, tabii ailemizin e, durumu, ailenin e, kişisel ihtiyaçları gibi durumlarda e, olumlu gelişmeler var. Bunları bugün de yine kullanabiliriz. Evet, sekiz dokuz dedik yine ayın on dördünde zaten bir dolun, dolunayımız var. Bir gün sonra zaten Merkür Retro dönecek. Ee, yine bu, bugün de biraz sıkıntılı olabilir. Burada e, tabii her e, dolunay insanların biraz agresif olduğu, e, bazı sorunların daha fazla büyütüldüğü, e, enerjinin fazla e, harcandığı zamanlar, kişilerin de kafalarının dolgun olduğu, bir şeyleri e, tamamlamak istediği, sonuna getirmek istediği durumlar olacak. Tabii bu sizin hem e, ev aile konuları, yine çocuklarla ilgili sanatsal faaliyetleriniz, e, dışarıda yaptığınız işler, bu alandaki durumlar, günlük rutinlerinizdeki bazı sonlanmalar, bazı şeyleri bırakmak istemeniz karşılıklı veya sizin istemediğiniz, artık çok keyif aldığınız, tad aldığınız şeyler de olabilir. Bir şeylerden vazgeçmek, sonuna gelmişsiniz artık bir şeyler e, daha değişik bir evreye girebilir veya e, bu istemeyerek bırakabilir veya artık istemediğinizi de düşünebilirsiniz. Daha bu hem belki kendinize yeni bir rutin edeceksiniz. Bir şeyleri bırakıp başka bir şeylere başlamak isteyeceksiniz. Tabii e, agresyondan dolayı. Tabii başkalarına yardım etmeniz, başkalarıyla olmanız gereken durumlar var veya otorite figürlerinin size zorladığı bunları tamamlamanız gerektiğini veya bırakmanız gerektiğini söyleyen durumlar da olabilir. Karşılıklı restleşmelerin tabii yaşlı insanlarda olabilir. Bu otorite figürleri de olabilir. Bazı anlam veremediğiniz, kabullenmek zorunda hissettiğiniz durumlarda olabilir. Evet. E, ayın on dört on beş dedik. E, yine yirmi, on dokuz, yirmi, yirmi dört e, dış gelirler alanlarında bir şeyleri Hem konuşmak hem e, bu buradaki harcamaları kontrol etmek, dışarıda bir şeyleri ortaklarımızda veya e, e, ortaklaşa gelirlerimizdeki bazı detayları e, değişik şekilde e, sunabiliriz. Buradaki bazı e, yanlış yönlendirilmiş, yanlış alınmış kararları düzeltmek, e, e, hatta bunun konularda gözden geçirilmesi için bir şey araştırma da yapabiliriz. Merkür'ün retro, Venüs'ün retro olması burada araştırmaların yapılabileceğini aslında söylüyor. Bir şeyleri, yani burada bir şeylerin e, bize destek o, olacak şekilde yönlendirebileceğimizi, değişik bir e, yöntem izlememizi söylüyor aslında bize. Bu orada bir aray-, arayışta olmamız gereken zamanlar olacak. Tabii e, yirmi, e, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş zaten dedik. E, ama arada yirmi üç, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, e, yine bunlar biraz zorlu zamanlar. Hem, yirmi dört ilişkiler, e, yine anlamında biraz daha dikkatli olması gereken zamanlar. Hem kendimizi, otoritemizi sarsacak, dıştan bizi etkileyecek, insanların gözünde farklı görmemizi sağlayacak bazı Merkür Retrosu'ndan dolayı, hala Merkür'ün burcumuzda retro hareketinin olmasından dolayı dışarıya belki istemediğimiz sözleri söyleyebiliriz, istemediğimiz ve yanlış siparişler, yanlış bir şeyleri almak, kendimize yakışacağını düşünürüz. Be, ben, beğenmişizdir, kullanmak isteriz ama bize çok fayda sağlamayacaktır. Yanlış hem aldığımız şeylerde hem de e, sosyal statümüzde bizi zorlayacak durumlar olabilir. Bunun yanı sıra e, yirmi dört yirmi beş dedik. Ayın sonu zaten e, aslında bu tarihlerde aslında bir şeylerin e, daha düzenlenmesi ve sonlandırılması için gereken zamanlar. E, ayın sonuna doğru geldiğimiz için de artık bazı şeylerle gücümüzün de yetmeye, yeni başlangıçlara e, ve bir, bir şeyleri ilerletmeye gücümüz yetmeyecektir. Sadece olanın e, uygun şekilde tamamlamak, e, e, koruyarak sonlandırmamız gerekiyor. Çünkü zaten bir dahaki ayın konularında olacak. Evet. Mart ayı da böyle dediğim gibi E, ev aile konuları, çocuklarımız, yakın iletişimde olduğumuz insanlar, e, sanatsal faaliyetler, yeni hobi edinme, bu konularda bazı ruhsal çalışmalar, e, spiritüel e, çalışmalar yapan tabii koçlar için bu çalışmaları devam ediyor. Daha böyle bir şeyleri araştırma, geliştirme anlamında e, çalışmalarımızı yapabileceğimiz bir zaman dilimi olacak. E, tabii dediğim gibi bir de dış gelirler ortamımız var. Dış gelirler alanımız, hukuk konularımız, bu alanlardaki fırsatlarımız, bu zaman verimliliği, tabii astroloji bize anın kalitesini verdiği için bu zamanın verimliliği, üretkenliğin bu alanda olması bize e, olumlu gelişmelerde e, arayışlarımızda destek sağlayacak zamanlar. Evet, yükselen Koç ve Koç burçları sizler için güzel bir Mart ayı olması dileğiyle bir dahaki ay görüşmek üzere diyorum.